Öncelikle söylemek isterim ki Türkiye'deki olan olayları biliyorum ve izliyorum ve sizin gibi ben de üzülüyorum. Umarım her şey bir an önce normale döner. Teşekkürler. Merhabalar YouTube, benim ismim Selin. Teşekkürler bu videoyu açtığınız için. Bugün sizinle benim lise dönüşümü anlatacağım. Benim e, Amerika'da yaşam stilim nasıl liseye giderken, aynı zamanda benim düşüncelerim, benim öğrendiğim fikirleri, öğrendiğim şeyleri anlatmak istiyorum size. O yüzden siz hazırsanız başlayabiliriz. Şimdi ben lise dörte geçtim. Sonunda lise dörte geçtim. üç senedir bunu bekliyorum. Gerçekten çok memnunum geçtiğim için. Ama söylemek istediğim şey, yani bunu inanılmaz önemlidir. Tabii ki her sene önemli lisede, Amerika'da ve nereye gidersen git her sene önemlidir. Ama Amerika'da en önemli sene lise üç. Neden acaba? Çünkü o senede yani dersler bayağı yani ağırlaşmaya başlıyor. Ve öyle derken tabii ki bilmiyorum bunu biliyor musunuz da Amerika'da her öğrenci kendine göre derslerini seçiyor. Mesela ben en zor matematik sınıfı almak istiyorsam kesinlikle ben o sınıfa girebilirim. Hiç kimseye sormadan bir şey kendim istersem girebilirim. Tabii ki notum düşük çıkarsa yani benim problemim ama sonuçta herkes kendi sınavlarını seçiyor. Sınav demeyeyim de kendi sınıflarını seçiyor ve o yüzden herkesin bir fikri var böyle senem nasıl geçecek, zor mu olacak, kolay mı geçecek. O yüzden ben her sene kendimi zorladım ama lise üç gerçekten kendimi çok zorladım. Aynı zamanda bu sene için birazcık daha zorladım kendimi ama lise üç çok önemli. Neden acaba diye düşünüyorsunuz. İşte lise üçte üniversite konuya giriyor. Aynı zamanda evet dersler ağırlaşıyor çünkü genelde o, o sene herkes kendini birazcık daha e, zorluyor kendini. Herkes birazcık daha güzel notlar almaya çalışıyor. Öylelikle üniversiteye e, notları gönderip de her yani üniversiteler görsün evet yani en son senede, yani en son değil de yani lise üçte çok iyi yaptı bu öğrenci diye. Var. İşte üniversite konu var. Sonradan da senin sınıfların da var. Aynı zamanda senin yani sosyal durumun nedir? Böyle e, hafta sonları partilere mi gideceksin? Hafta sonu ders mi yapacaksın? Arkadaşlarım kin, yani okuldan sonra spor yapıyor musun? Futbol mu yapıyorsun? Okuldan sonra matematik mi yapıyorsun? İşte insana bağlı. O yüzden bayağı nasıl diyeyim, hiç yani hiç benim boş zamanım yoktu lise üçte, öyle diyeyim size. Gerçekten yani çok zordu böyle boş zaman bulmak. Ve aynı zamanda lise dört de kolay değil yani öyle demeyeyim yani evet kendim aslında yani bizim A P diye bir sınavlarımız var. A P sınav hafta diye bir şey var. Mayıs'ın birinci ve ikinci haftasında A P sınavlar var. A P examlar. Ve A P ne demek? Advanced Placement. Böyle birazcık, birazcık demeyeyim de yani en zor sınıflarından biri odur. İşte ben lise üçteyken ben iki tane o A P sınıftan aldım. A P U S History aldım. Yani e, Amerikan tarihi aldım. Aynı zamanda İngilizce dersi aldım.
Bu sene ben e, A P Literature ve Composition alıyorum. İşte e, A P İngilizce sadece bir üst, yani bir üst kattır. E, A P Environmental Science, e, işte bildiğin gibi Science, başka ne diyeyim bilemiyorum. Aynı zamanda e, ha, A P Calculus A B var. İşte yani Calculus bildiğin yani en zor matematiğinden alıyorum. Yani en zor değil de işte A P Calculus A B var. Sonra da A P Calculus B C var. B C inanılmaz hızlı, yani iki kat daha fazla bilgi alıyorsun ve daha hızlı bir kurstur. Ben o yüzden A P, A P Calculus A B aldım. Birazcık daha yavaş ama gene de zor. İşte ben üç tane A P alıyorum ve bence bunu başarabilirim. Çünkü artık yani S A T olay yani resmen bitti. Şimdi sadece bir ay, bir ay sonra bir tane daha S A T alacağım ama ondan sonra yani bitti her şey. Notlarım tamamen bitti. O yüzden bence bu sene çok zor geçmeyecek benim için ama şimdi bu aralar inanılmaz streslidir. Çünkü bu aralar yani Eylül birinden, yani okula ben Eylül birinde girdim ve kışa kadar bayağı stresli olacak. Çünkü bütün üniversiteyle ilgili bilgi almaya çalışıyorum. Üniversitelere benim formlarımı, dosyalarımı göndermeye çalışıyorum. İşte bayağı zor bir durum. Şimdi yani bu videoyu nasıl zaman bulduğumu bile bilmiyorum. Saat yedi buçuğa geliyor gece vakti ve hala dersim var. Yani değişik yapmam <laughs> şeyler var. İşte bunu söylemek istiyorum size ki e, bilin. Evet yani videolar yapacağım, yapmayacağım değil. Lütfen düşünmeyin YouTube'u yani tamamen atıyorum çöpe diye ama bu durumlar bayağı zor benim için. Yani video yapmak için zor. Aynı zamanda arkadaşlarımı görmek bile zordur. Yani yazda bol bol gördüm arkadaşlarımı ama şimdi okula girdiğimden beri bayağı <laughs> durumlar zorlaşıyor. O yüzden size söylemek istedim. Yani sık sık video görmüyorsunuz. Lütfen düşünmeyin YouTube'u bıraktım ya da YouTube'u unuttum diye. Çünkü kesinlikle sizi unutamam. Siz gerçekten benim hayatımsınız. Hep Instagram'da görüyorum sizi. Lütfen böyle sizi görmezlikten gibi diye düşünmeyin. Çünkü hep sizin yorumlarınızı hep okuyorum. Okumuyorum değil. Gerçekten sizi takip ediyorum sizi. Lütfen düşünmeyin YouTube'u bırakıyorum diye. Sadece sık sık video görmezseniz lütfen böyle şaşırmayın ya da böyle zor <laughs> yani sorular sormayın bana neden yani gittin diye. Çünkü şimdiden anlatmak istedim size. Şimdi ben böyle diyeyim. Liseye girerken benim arkadaş grubum bayağı büyüktü ve yani bayağı arkadaşlarım vardı. Ve şimdi yani arkadaşlarım yok değil de arkadaş grubum tamamıyla değişti. Çünkü Türkiye'de biliyorum yani genelde her okulda en fazla genelde iki yüz öğrenci mi ne var yani en fazla. Benim sınıfımda yani benim lise dört sınıfımda sadece yani en az beş yüz yirmi beş kişi var. Ve o bütün okul bile değil yani bütün okulumda galiba üç bin kişi mi ne var. Yani bir de biliyorum belki siz düşünebilirsiniz İnanılmaz ne kadar büyük bir okulum var ama yani çoğu okullar böyle, sadece benim okulum değil, çoğu okullar bayağı öğrenci alıyor.
O yüzden ben yani alışkınım böyle değişik insanlarla tanışmaya, değişik insanların isimlerini öğrenmeye lise dörde girerken. İşte en samimi arkadaşım şimdi yani daha geçen sene tanıştım. Öyle diyeyim size. Yani her, yeni insanları görüyorsun her gün. Herkesi bilemezsin. Herkesin yapacağı şeyleri bilemezsin ve tabii ki öyle şeyleri de düşünemezsin. Ama sadece bunu düşünmeniz lazım. Bu insanın arkadaş grubu kimdir? Yani bunlar hafta sonu ne yapıyorlardır? İşte nasıl bir insan, böyle değişik değişik hareketler mi yapıyor yoksa çalışkan mı? İşte böyle soruları önceden sorman lazım ki bu insanla böyle kötü bir duruma gelme diye. Herkese güvenme ama aynı zamanda böyle güvenmemezlikten de gelme. Yani tam bir ortam bulmanız lazım ve bu birazcık zordur ilk başta. Çünkü ben mesela birisine tanışınca inanılmaz böyle güveniyorum. Her şeyimi veriyorum. Ya her her dakikayı o, bir, o insanla geçirmek istiyorum. Ama yani öyle yapa yapa öğrendim ki yani her gördüğüm insan benimle arkadaş o yani olmak istemez. Aynı zamanda benim tipim değildir. Benim yani aynı gö- biz aynı görüşler görmeyi, herkese güvenme. Ona demek istiyorum. Böyle herkese güvenme, herkese böyle iyi olduğunu düşünme ama aynı zamanda herkesi kötü de görme, herkese güvenmemezlikten de gelme. Onu söyleyeyim ve önceden yani her bütün programını önceden ayarlamaya çalış ki böyle en son dakikada böyle zor duruma gelme. Ay gideyim mi gitmeyeyim mi diye bir soru gelmesin. Önceden ayarla. Evet, birisinin evine gitmek istersen önceden söyle, önceden haber ver. İşte Amerika'da öyle bir hayat en kolay biliyorum ben mesela yaz zamanında genelde günün yani böyle programı hiç bilmiyordum. Yani bu hafta ne yapacağım, yani yarın ne yapacağım, çarşamba günü ne yapacağım diye hiçbir e, soru yaşamadım. Çünkü her şey böyle rahat oldu. Çünkü yaz zamanıydı. Ama Amerika'da birazcık daha titizler, öyle diyeyim. İşte bu kadar bu video için. Umarım beğendiniz e, söylediğim şeyleri. Umarım çok dağınık bir video değildi, biliyorum. Birazcık değişik konularla ilgili konuştum. İlk başta dersle ilgili konuştum, sonradan arkadaşlarla ilgili konuştum ama umarım beğendiniz ve fikirlerimden birkaç şey öğrenebildiniz. Ve öbür videomda görüşürüz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Her şeyi takip etmeyi unutmayın. Sadece Selin, Simply Selin, her şeyi aşağıya koyacağım. Ve unutmayın yorum yazmayı ve başka video görmek isterseniz onu da yazın. Ve öbür videomda görüşürüz. Bye bye.